Beton dökümü işlemi sonrasında yaş betonun 1 ile 3 saat arasında priz olayına başladığını biliyoruz. Beton prizi içerisindeki yaş betonun suyunu kullanarak mukavemet özelliği kazanmaya başlama sürecidir. Ve bu süreç 28 güne kadar devam ediyor. Yani bizim maksimum mukavemet dediğimiz betondan istediğimiz değeri elde edebileceğimiz süreyi kapsıyor. Bu süreçte önemli olan şu, yaş beton içerisindeki suyu hem doğru kullanabilmesi, tepkimeye girmesi, kaybetmemesi için hem de sonrasında da kalıba dökülmüş olan betonun da sürekli olarak suya ihtiyacı var ve bu suya 28 gün boyunca ihtiyacı var. Yani maksimum mukavemet sürecine gelene kadar. Burada özellikle 30 derecenin üzerine çıkan hava sıcaklıklarında ve gün içerisinde güneşin çok etken olduğu, etkili olduğu durumlarda beton dökümü ile ilgili önlem alınması gerekiyor. Burada en etkili önlemin özellikle beton dökümünden sonra betonun sürekli sulanması, içerisindeki suyu sürekli olarak sağlıklı bir şekilde devam ettirmesi, suyla tepkimesini devam ettirmesi ve mukavemet değerine ulaşana kadar da bu suya doygun hale gelmesini sağlamamız lazım. Bu nedenle bununla ilgili aslında çok ekonomik ve basit bir önlem var. Telis bezi dediğimiz bir uygulama var. Bu telis bezinin kolon, kiriş ve özellikle açık yüzeylerde, yani güneşle teması, havayla teması olan beton yüzeylerinin telis beziyle kapatılması ve bu telis bezinin sürekli olarak nemli kalmasını sağlayacak şekilde sulama uygulamasının yapılması gerekiyor. Müteahhitlerimizin bu konuda ciddiyetle, önemli, bu hem ekonomik hem de dediğim gibi kolay uygulamanın yerine getirilmesiyle betonun istenen değere ulaşması sağlanacak. Yerelle alakalı en iyi sorunları en iyi tespit edecek olan ve bunların da çözümlerini oluşturacak olan kurumlar belediyeler. Dolayısıyla belediyelerimiz özellikle örneğin işte beton döküm saatlerinin düzenlenmesi, yani yaz aylarında güneşin daha az etkili olduğu, işte akşam saat 5-6'dan itibaren başlatıp belki de sabaha kadar uygulama gibi metotlarla bunları özellikle uygulama imar planlarında plan açıklama notlarına ilave ederek ve ilçe sınırlarında ve il sınırlarında müteahhitlik faaliyeti yürüten kişilere de bunları duyurarak şantiyelerde beton döküm saatlerini düzenlemesi, güneşin daha az etkili olduğu, su kaybının daha az olacağı ve dediğim gibi telis bezi gibi uygulamalarla da betonu en sağlıklı, yapıları en sağlıklı hale getirecek önlemleri bir takım yönergelerle de belediyelerimizin süreç içerisinde dahil etmesi bu konuda en etkili çözüm olacaktır.